Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Among Us oynuyoruz. Doğal oda buldum. Çabuk girdim. Abone olup like atmayı unutmayın. 10 like gelirse bunun ikinci şeyi de gelecek. O da bana sorulu belki. Ya da Among Us. Hadi bakayım katilimi görek. Hayır ya, hayır ya. Evet arkadaşlar, ilk bölümde masum olduk. Şimdi görevleri bulmaya gidiyor. Şöyle bir görev yerine bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, şurada bir görevimiz var. Bunu yapalım. Şöyle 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 şöyle. Şimdi şuraya yönlendiriyor. Arkadaşlar bu zor görev. Evet arkadaşlar, bu görevi yapın. Turuncu ölmüş. Eksik. Arkadaşlar tabii ben bir şey demeyeceğim. Ben skip verip geçeceğim abi. Herkes zaten çıkıyor. Arkadaşlar çıktı, sonra bakmayın, biz oynuyoruz. Evet, şurada bir görevimiz var. Evet, şöyle yapak. Görevimizi yapıyoruz. Hayır. Oh no. Boş. Abi şuraya gitti. Bana Türk Ve odam kazandı. Evet arkadaşlar, ikinci turumuza geliyoruz. Ve bir üstümü giyeyim. Evet. Bundan beyaz. Bunu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar iki tur daha oynayacağız. Ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Hiç kimse girmiyor. Arkadaşlar bir dakika gel. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Öbür oyunda bir sıkıntı çıktı. Beyaz beyaz beyaz. Evet arkadaşlar, daha demin eksik bir şey oldu. Daha demin oyun hatta o yüzden geri döndüm. 10 like gelir, abone olup olun hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Bakayım katil miyiz? Katilse karşılayacağız. Katile karşılayacağız. Evet evet evet. Katilik. Abi de bir katilini götürmek istiyor. Ben şöyle kenar kameralardan bakıyor gibi yapacağım. Evet arkadaşlar, basit oldu. Herkes yana toplandı. Kestiler. Arkadaşlar belki 4 tur oynarım. Evet arkadaşlar, çünkü az dakika olduğu için. Bir az olduk. Olsun. Arkadaşlar bir dakika geliyor. Arkadaşlar daha dün çok kötü bir şey oldu. Oyun beni komple attı. Yeni girdim. Evet. Oyundan daha demin beni attı. Oyundan daha demin beni attı. Attı.
Daha demin beni oyun attı. Al kanka, hadi bir abone like yapın. Hadi arkadaşlar, hadi hadi. Evet arkadaşlar, kim katil ilk? Hayır ya, hayır ya. Hiç kimse katil olmadığı için çıkıyor bakın. Türk bile çıktı. Oha abi, herkes çıktı ya. Allah ben. Evet arkadaşlar, o katil çıkmadı. Evet arkadaşlar, çok geldik. Katil gelebilir. Katil. Katil gelebilir. Evet arkadaşlar, yine katili bulamadık. Bu sefer git gidiyor hepimiz. Katır kutur yiyecek hepimiz. Bebeğim bebeğim gel.
Evet arkadaşlar. Tabii biliyorsun oldu. Son tur. Da arada 4 zor. Yok. Son tur belki katil olur. Hop şöyle hepsini çıkartacağım çünkü kral tacı, kral kral tacı, geldim bacı, kral kral tacı. Ya oğlum bir durun ya. Evet bakayım katil mi? Son tur oynuyok. Son tur oynuyok. Ve katil olamıyoruz. Oğlum her gelen de çıkıyor ha. Çıka çıka hiç kimse kalmamış. Doğru gidebilirsiniz ha. Evet arkadaşlar. Beyaz bastı korkudan. Evet arkadaşlar, ben bu oyunda skip veriyorum. Kimseyi bilmeden hiç kimseye oy vermeyin. Ve masumlar kazanır, katiller kaybeder. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yine skip veriyorum. Bakalım gidelim.
Çünkü buradan gözüküyor. Abi mor bana çok yaklaşıyor. Abi mor bana çok yaklaşıyor. Ya hayır ya. Evet arkadaşlar, gidebildik sonunda. Mor bizi sağ salim öldürdü. Hayırlı uğurlu olsun bize. Abi mordan kaçın ya. Mor sizi haşlayacak, haşlayacak. Evet arkadaşlar, buldular benim. Okuyak. Abi. Kumsal ya, kumsal. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkes öldürdü bizi. Evet arkadaşlar, video biraz uzun sürdü. Uzun sürdü. Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bye. Bye.